Günaydınlar. Bugün kahvaltı hazırladım kendime. Şöyle pratik yapmak istedim. Oğlumu okula bıraktım. Şimdi şöyle anlatayım size. Öncelikle krem peynir sürdüm. Şu üçgen peynirler var ya. Ondan sürdüm. Üstüne hafif zeytin ezmesi ve biberli yeşil zeytin doğradım. Üzerine de domates dilimleri koydum. Hafif tuz attım. Domatesi tuzsuz yiyemiyorum. Yanına şöyle birkaç dilim de domates koydum. Şöyle bir de yeşil çay yaptım kendime. Bu yeşil çay çok seviyorum ben. Yumuşak içimliği de seviyorum. Bunu da bu çay ile çok güzel oluyor. Neyse, şimdi bana afiyet olsun. Daha sonra yine görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben mercimek salatası yapacağım. Yeşil mercimekten yapacağım salatayı. Öncelikle mercimeklerimi haşlıyorum. Daha sonra burada malzemelerimi doğradım birazcık. Biraz küçük boy beyaz soğan doğradım. Daha sonra 2 adet ya da 4 adet çeri domates ya da 2 adet büyük boy domates doğradım. Doğrayabilirsiniz siz de. Birazcık maydanoz doğradım. 2 tane kapya biberin turşusu oluyor böyle. Nasıl denir? Salamura mı denir? Turşu gibi hani kavanozda közlenmiş olarak satılıyor ya. Ondan doğradım. Bir tane yeşil biber doğradım. Daha sonra zeytinyağı dökeceğim, limon dökeceğim. Haşlanmış olan yeşil mercimeğimi de dökeceğim içerisine. Biraz tuz, sumak, kimyon atıp karıştıracağım. Güzel bir salata yapacağım buradan. Yine göstereyim size sonunda karıştırdığımda. Evet arkadaşlar, şöyle salatayı yaptım ben. Hazırladım, karıştırdım. Yeşil mercimeğimi haşlandı, içine ilave ettim. Güzel bir salata oldu. Umarım size fikir olur. Böyle çok güzel bir salata. Hadi bize afiyet olsun.
Ver o zamanı gömleklerimi ve bu sabahki sözlerini ört. Üstümüze ört, öyle ölelim.
Herkese merhaba. Bugün bir oyuncak aldık. Size tanıtacağız.
Evet. İlk mikroskop setim.
Evet.
Şimdi bir açalım bakalım. Evet, jelatini yırtalım.
Jelatin. Parası da yırtacağım şimdi, göreceksiniz. Parası herhalde, parası kaçtı bilmiyorum ama.
Bunun parası 159 lira. Evet, jelatin aldık. Fiyatı kalmış. İçinde miymiş bu? Yırtılmış orası.
Evet, şimdi
Şimdi kutu oyunu gibi kapağı varmış.
açıyoruz. Evet.
İçini açalım.
Oo! Bakın neler çıktı.
Evet.
Tabağı bile var.
Kutunun içeri ilginç.
Şuna bakın ne için. Bakın neler çıktı içinden.
Mikroskopun tabanı var burada. Mikroskopun kendisi. Bunlar da neymiş? Aç bakalım. Tüpler ve değişik bir şeyler var. Bilmiyorum. Ben açayım istersen. Şimdi kurulumu yapacağız bunu. Bu alt taban. Böyle aynası var, hatırlarsınız. Görüntüyü bize mi çeviriyordu eskiden okullarda olan. Bu da mikroskopun kendisi.
Bakın bir tabak var.
Bu tabakta örnekleri toplayacağız.
Evet.
Evet, bunu buraya takmamız lazım.
Burada dursun öyle toplar.
Şuraya koyalım. Parçalarımızı açtıkça buradan daha iyi görünür.
Bakın ne çıktı içinden. Sanki oynar göz kapı.
Evet, burası alanımız.
Bu mikroskobu tabana takmak için aparatlar. Şimdi bunu açalım. Sen de o poşeti boşalt, buraya koy. Onu açmadan önce bu neymiş bakalım.
Bakın ne çıktı.
Burada bir karton var. Ha, bu o poşetten çıkan tüpleri koyacağımız kutuyu yapacak herhalde, dik dursun diye. Parçalar dışında bir de nasıl kullanacağını gösteren kullanma kılavuzu var. Şöyle bir şey çıktı.
Bakın ne çıktı içinden.
Ha, bu şeydi.
Lamlamel gibi bir şey değil mi?
Aynen o.
Bakın ne çıktı.
Plastik lamel.
Bakın ne çıktı deney gibi.
Bu da sıvıları testini yapmak için.
Evet.
Şimdi kuruluma geçelim.
Siz sağsınız ki korona test iğnesi.
<laughs>
Diyor ki kullanma kılavuzunda bunu buraya takın.
Şöyle gösterelim. Şöyle kullanma kılavuzu çıkıyor içinden. Gördüğünüz gibi. Clementoni markasına ait. Bilim ve oyun ilk mikroskop setim diyor. Şimdi bakalım kurulumunu yapalım şöyle.
Evet, ilk önce bunu takıyoruz buraya.
Nereden çıktı hiç bilmiyorum. Bu nedir?
Bunları, onlar lamel denen şeyler.
Normal.
Örneği bununla şu çıkan plastiğin arasına koyuyorsun.
Tamam.
Mesela sıvı damlattığında bunu bunun üzerine yapıştıracaksın ki görüntü alabilsin.
Yine deney şeyleri çıktı.
Bunlar hep ortaokul lisede gördüğümüz şeyler aslında.
Evet, lise gördüğünüz şeyler. Bakın lisedeki deney kılavuzundaki.
<laughs> Sen liseyi ne zaman gördün acaba?
O YouTube'dan seyretmiştir liseyi. Deney seyreder devamlı.
Deney tüpleri değil mi oğlum?
Evet. Çok güzel bir deney tüpleri, içinden ne çıkıyor bakın.
Biraz zor takıyorum.
Oo. Bunlar ne için?
Aslında oturtturamadım ya bunu. Ama oturması lazım. Çok kolay takılmıyor.
Bakın kaşık çıktı içinden.
Ciddi bir ses duymak lazım normalde.
Güzelmiş.
Böyle şeylerde bunda çıkmadı. O yüzden emin olamadım, takamadım çünkü.
Bir şeyler çıktı bakın. Bu ne?
8 artı yaş normalde. 8'den büyükler için ama bizimki meraklı olduğu için alalım istedik.
Bakın. Bakın ne çıktı. Böyle bir şey.
Onlar sence ne olabilir? Tahmin et bakalım.
Bilmiyorum.
Yumuşak mı?
Evet.
Bakalım bunlar sizce nedir?
Ben tahmin ediyorum bunun altının ayakları. Aslında tahmin etmiyorum.
Aa, evet.
Buradaki yazıyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet, ayaklarıymış.
Şöyle poşetleri alalım, tam malzemeleri gösterelim.
Bir bakayım nasıl.
Sizler de belki almak istersiniz diye fikir edinin diye burada beraber açalım istedik. Hem güzel bir bilim oyun
Şu an bir şey göremezsin.
Evet.
beraber.
Ver bakalım bir.
<laughs> Aslında ayna gibi bir şey görünüyor.
150 kat büyütüyormuş bu. Bakacağız.
150 kat mı? Zaten 150 kat büyümüş gibi gördüm.
Daha ucuzları vardı 1200 büyüttüğünü iddia eden.
Ama çok kötü görünüyordu onun. Bir de oyun gibi değildi. Başka parçaları yok değil mi? Tekti o. Solüsyon mu vardı? Öyle bir şeydi yanında.
Mikroskop çok küçükmüş ama gerçek gibi ya.
Evet.
Evet, bayağı küçük.
Bir de deney tüpleri de var yanında.
Maalesef.
Aslında küçük çıkacağı belli içinden de.
Sevdin mi şimdiden?
Evet, çok sevdim. Kutu yapımını da bilirsiniz.
Bakalım deney yapalım. Şöyle kutunun dışını iyice göstereyim size nasıl olduğunu.
Evet, ayakları taktık.
Şöyle bir şey. Tüm malzemeler mevcut.
Bakın deney tüplerin kapağı nerede acaba?
Şurada yazıyor. 150 kez büyütebilen mikroskop.
Kapağı bunlar mı?
Gözlemlerin için çok sayıda alet.
Bilmiyorum.
Kullanıma hazır lamel.
Bakacağız ya.
Şöyle.
Evet, ayakları da taktık. Mikroskop hazır. Şimdi başka neler takacakmışız?
Veya bu bunun kapağı ben seçiyorum.
Evet, onlar tüplerin kapağı. Tüpün kutusunu da yapalım. Böyle hazır bir kutu çıktı. Katlama yerleri var. Oradan belli oluyor nasıl bükeceğimiz. Küçük halkaları da çıkaracağız.
Bakın böyle dursun. Bu ne bilmiyorum da.
Örnekler oğlum. Bunu da buraya takalım.
Bu ne bilmiyorum ama lastiğini çıkartalım bence.
Daha şimdi değil, onu kullanımdayken çıkaracağız.
İlk önce şu kutusunu bir takalım.
Evet.
Acele etmeyelim. Merakla beklediğini biliyorum.
Oo, görüyorum şu an.
Niye böyle oldu çözemedim ya.
Görüyorum bakın.
Kutuyu da büktük.
Bakın.
Garip bir şekli var. Yanlış basmışlar gibi. Dik durması için böyle duracak.
Hiç bilmiyorsunuz. Bakın ne çıktı. Çok güzel bir şey çıktı.
Tüplerimizi dizelim. Bu tüplerde örnek alacağız.
Çekebilirsiniz böyle zor.
Saç bakarız belki.
Evet, biraz sonra bakacağımız şeylere düşüneceğiz.
Tükürük bakarız. <laughs> Mikroorganizmalara.
Şu an hazır gibi.
Tümünü kutunun içine hazırlayalım deney şekli olarak. Arkadaşlara gösterelim bakalım nasıl bakacağımızı.
Evet, şu içinden şöyle bir kutu çıktı. Bunda muhtemelen örnek toplayacak. Kapağını kapatalım. Cımbız var bir tane. Numuneleri koymak için.
Koyabilmek için.
Lamel var. Bir sürü. Yani 3 taneymiş. Tüp var.
Bakın deney tüpü çıktı bir de. Bakın çok güzel bir şey.
Şöyle bir sıvı alma aparatı var. İyiymiş bunlar. Biraz çocuk oyuncağından ziyade kullanışlı gibi.
Oo, bakın yükseliyor bir de.
Küçük numune, küçük kürek.
Aa, çok tatlı.
Aşağı.
Cımbızı da koyalım.
Bakın.
Bir tane de örnek var. Ne koymuş?
Uzaklaştırıyor.
Silk, ipek, koton koymuş, pamuk, bir de naylon. 3 tane örnek var.
Aa, çok güzelmiş o.
Bunları deneriz. İlk önce bunlara bakalım.
Hadi bakalım o zaman şurada. Şöyle ileriye koyalım. Şurada bakalım.
Ver bakalım şunu. Bu numuneyi şimdi nereye koyacakmışız? Ona bakalım. Ben de verdiği numuneleri çekelim.
Bunu buraya koyacağım ilk önce.
Ya da
Biraz hassas olmak lazım buna. Merkezi belli şurada. Bakacağın numuneyi de o merkeze getireceksin. Sonra şuradan bakacağız.
ne görünüyor?
Bak bakalım. Biraz masada bak, çekeyim.
Bir şey görmüyorum.
Çünkü görüyor musun?
Hiçbir şey görmüyorum.
Niçin hiçbir şey göremiyorsun? Şurada koruma kapağı varmış.
Kapağını <laughs> açmamışız.
Yok, kapak değilmiş bu. Şu mu?
Ha. Yok, o görünmesini sağlayacak, görünmez.
Şimdi bir ben bakayım şuna. Bu neymiş ya?
Örtemle aşağı.
Evet, mikroskoba odaklama nasıl yapılır? Bu kapak nedir? Bunların hepsine bakacağız. Buradan ışık gelmesi lazım.
Herhalde bunu getiriyor.
Işık şöyle geliyor mu ona bakacağız. Evet, ışık geliyor. Işığın gelmesi önemliymiş. Şimdi bak, böyle dik bakacaksın. Kafayı getir. Ki ışık gelsin. Görüyor musun?
Görüyorum, hem de bakteri görüyorum.
Bakteri mi görüyorsun?
Onlar bakteri değil, pamuk.
Bakteri.
Parlıyor değil mi?
Pamuğun.
Evet, parlıyor. Pamuk.
Oo, çok güzelmiş.
Şuna bakayım şimdi.
Naylona bak şimdi. Tamam, oldu.
Oo. Naylon gerçekten geldi. Şimdi bunu bakalım.
Evet.
İpek.
Şimdi de ipeğe bakalım.
Görmüyorum.
Görmüyorsan buradan odaklayacaksın böyle.
Aa, gördüm.
Wow. Güzel mi?
Oo. Size bakın, size çok güzel.
Beğendin mi?
Hadi bakalım, sen de test et.
Bir de ben bakayım. Evet, odaklaması çalışıyor. Şu neymiş?
Evet.
Şu kapağa bakalım. Harbiden kapatıyorum bir saniye. O bir dursun. Bunu buradan takmalısın yoksa kırılabilir. Şu biraz daha yukarıda olması gerekiyormuş.
Deney tüpleri bakın. Deney tüpleri çıktı buradan.
Evet, anlat bakalım bize neler görüyorsun.
Damar gibi, çatlak gibi ama değil.
Bunları ne için?
Şu kapak ne işe yaramış ona bakacağım.
Bunları ne için kullanacağız ben bilmiyorum.
Bu kapak mı yoksa başka bir şey mi? Onu anlamadım. Yazmıyordu. Takınca hiçbir şey gözükmüyor. Kapakmış bu. Niye böyle bir kapak var onu anlamadım.
Alabilirsiniz isterseniz.
Evet, bu şekilde bakılıyor. Bayağı da güzel gösteriyor aslında. Bir sıkıntı yok.
Ve sıkıntı yok da öbür parçayı ne yapacağız acaba?
150 boyutta büyütüyor. Işık ayarını düzgün yapmak lazım. Değiştiriyor bayağı bir. Bunlar herhalde bayağı bir şey inceleriz biz.
Tavsiye ederiz değil mi?
Bunlar ne için bilmiyorum.
Bence güzel bir. Meraklı bir çocuğunuz varsa bunu çok kullanır.
Bu ne için?
Mesela su koyacağız, toprak koyacağız, çamur koyacağız, böcek koyacağız. Hepsine bakacağız yakından.
Aa.
Yaprak koyacağız.
Aa.
Yaprak.
Biz eskiden yaprak koyup bakardık.
Güzel.
Evet, yaprak da yapabiliriz.
Kağıt bakarız. Bu kadar.
Evet.
Küçük ama etkili bence. Bu kadar büyüteceğini düşünmemiştim.
Evet, etkili.
Evet, oyunumuzu tavsiye ederiz.
Evet.
Sizler de alırsanız eğer yorumlarda yazarsınız arkadaşlar.
Bakın çok güçlü.
Oğluma bugün güzel bir oyun almıştık ve size de göstermek istedik. Şimdilik bizden bu kadar, değil mi?
Evet.